Onu Yıldırım'da tanıdık. Genç bir belediye başkanı olarak Yıldırım Belediyesi başkanlığında ilçeye kalıcı hizmetler kazandırdı. Yıldırım'da bugün bile kullanılmakta olan temel belediyecilik yapılarının çoğunda onun imzası var. Yeni kurulmuş ve kirada hizmet veren belediyeye modern bir hizmet binasını o kazandırdı. Cüneyt Karlık, kozmopolit yapısıyla bilinen Yıldırım ile Bursa'nın siyasi tarihine önemli notlar düştü. İlçenin ilk kültür merkezinden yüzme havuzlarına, sayıları elli yi bulan sağlık ocaklarından ilk çocuk tiyatrosuna, belediye hizmet binasından, belediyenin inşa ettirdiği ilkokula kadar önemli projeler bıraktı. Bugün farklı bir ilçeden belediye başkan adaylığına soyunmuş durumda. Onun A K Parti'den Osmangazi Belediye Başkan adayı gösterilmesi için Osmangazili yüz otuz altı muhtardan yüz yirmi beşi imza verdi. O imzalar Marmara Muhtarlar Federasyonu Başkanı ve Türkiye Muhtarlar Konfederasyon Başkan Vekili Ferruh Sevimgil tarafından Bursa ve Ankara'da ilgilerine ulaştırılacak. Dün Sevimgil'in davetiyle meslektaşımız Serkan İnceoğlu ile birlikte Tuzpazarı N D A Cüneyt Karlık'la konuşup çay içtik. Karlık, görev verilmesi halinde Yıldırım'daki tecrübesinden yola çıkarak Osmangazi'yi uçuracak hizmetler yapacağına inandığını söylüyor. Bu konuda çalışmalara da başladığını anlatıyor. Kendisini bu görev için layık gören muhtarların Osmangazi'de hep ayrı bir yeri olacağını, onlara bir sosyal tesis yapacağını, muhtarlarla bölgesel iletişim grupları oluşturacaklarını, dilekçe vermelerini ortadan kaldırıp, taleplerin bizzat on günde bir yapılacak toplantılarla kendilerinden sözlü olarak alınacağını söylüyor. Kapımız herkese açık olacak, diyerek de vatandaş ile aralarına kimsenin girmeyeceğini, vatandaştan çekinecek bir şeylerinin olmadığını hatırlatıyor. Ve aday gösterilip seçilmesi halinde de Osmangazi'yi Türkiye'nin en çok tanınan ve konuşulan ilçelerinden biri yapma iddiasını da gizlemiyor. A K Parti, Karlık'ı Osman Gazi'ye aday gösterir mi bilmiyoruz ama o Yıldırım'daki görevinden ayrıldığından bu yana sokakta, çarşıda, hep halkın arasında geziyor. Çok tanınıp biliniyor. Siyaseten de bu göreve talip olabilecek çoğu isimden tecrübeli konumda. Partisine dönük geçmişteki söylem ve eylem iddialarına ise, varsa bir tanesini ispatlasınlar. Hepsi uydurma, diyerek de hakkında yayılmak istenen olumsuz algıya işaret ediyor. Olay otuz yedi yıldır şehrin tarihine not düşüyor. Dün Türkiye'nin en büyük şehir gazetesi olan Olay'ın otuz yedinci kuruluş yıl dönümüydü. Bu vesileyle otuz yedi yıldır Olay I evlerinin, işyerlerinin vazgeçilmezlerinden biri yapan ve bizimle olan okurlarımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Bu vesileyle Olay I N otuz yedinci yılı için sosyal medyamızdan kutlama mesajları atan, mailler gönderen dost ve okurlarımıza iyi ki varsınız diyoruz. Olay I Türkiye'nin en büyük olayı yapanlar Bursalı hemşerilerimiz. Onların hemen her sorununu bıkıp usanmadan otuz yedi yıldır sütunlarına taşıyan gazetemiz ilk günkü yayın ilkeleriyle Türkiye'de hemen her şehirde tanınan bilinen bir markaya dönüştü.
Bu kurumun bir parçası olarak, köşemizden tarihe şehir adına notlar düşme fırsatı bulduğumuz için kendimizi şanslı hissediyoruz. Olay. I N daha nice otuz yedi yıllar Bursa'nın tarihinde yer alması dileğiyle. Anketör sahada A K Parti. Seçim için nabız yokluyor. Yerel seçim yaklaştıkça partiler de hazırlıklarını yapıyor. Görevdeki ve yeni isimleri tespit edebilmek için de anket firmalarından faydalanmaya başladılar. Dün, Bursa'nın ilçelerinde oturan bir dostumuz aradı. Referans isimli bir araştırma şirketi anketörlerinin yüz yüze görüşmeler yoluyla kamuoyu yoklamaları yaptığını, kendilerine büyükşehir ve ilçe belediye başkanı için sorular yönelttiklerini, ikisini de tekrar aday olmaları halinde de oy verip vermeyeceğimizi ve başarı durumlarını sorduklarını iletti. A K Parti hemen her seçim öncesi işi sıkı tutuyor. Önce görevdekilerin başarı durumlarını sorguluyor. Sonrasında, yeniden aday gösterilmeleri halinde oy verip verilmeyeceğini tespit ediyor. Ardından da, başka bir ismi belediye başkanı görmek ister misiniz sorusuyla da potansiyel güçlü adaylar arıyor. Profesyonelce hazırlanmış sorular. A K Parti'nin iki bin ikiden bu yana anketlere önem verdiğini hatırlatalım. Sahadaki veriler eğer manipüle edilmezse, yeni döneme ve görevdeki başkanların yeniden aday gösterilmelerine dönük belirleyici ipuçları verecektir.